Aferin, aferin. Hey, yerini fırçalıyoruz dişlerini, değil mi? Güzel güzel. Evet Berken.
Hı?
Merhaba Berken.
Merhaba.
Ne zamanı?
Pasta yapma zamanı.
Tamam. Hadi başlıyoruz.
Hmm. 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 Hmm.
Bakalım hangimiz daha çabuk yapacak? Oo Berken, bu puzzle çok zor. Yapıyor musun?
Bir, iki, üç. Başla.
Oo, çok hızlısın Berken. Ben yetişemiyorum sana.
Yeee, ben yaptım.
Vallahi bakabilir miyim? Bravo Berken'im. Ne kadar güzel bir puzzle olmuş bu. Ne yapıyoruz?
Panini. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Panini yapıyoruz. Üç, iki, bir, başla.
Tamam. Ne, ne vereceğim sana ben?
Yumurta.
Hemen Yumurta verelim Berken'e. Ta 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 tam. Yumurtaları
Wow, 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 wow.
koyalım. Evet. Kaç tane koyalım? Bir,
Bir, iki, iki, bir,
iki. Bugün üç koyalım.
yedi.
Üç. Tamam.
Şimdi tuz karıştır.
Şimdi karıştırıyoruz. Sonra koyacağız güzellikleri. Buyurun beyefendi. Tut güzel. Aferin.
Karıştır, karıştır. Böyle böyle böyle. Ne güzel karıştırmalı oldu.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Biz yapıyoruz şimdi panini, mandalina panini yapıyoruz.
<laughs> Mandalina da neymiş?
Çok güzel bir şeymiş o da. Oldu mu?
Karıştır, karıştır, karıştır. Sütü koyar mısın?
Koyalım.
Dikkatli bir şekilde. Hop. Yavaş, yavaş, yavaş. Bravo ben.
Güzel oluyor.
Çok güzel olacak.
Şimdi başka ne koyalım?
Biraz daha süt. Bravo. Karıştır. Şimdi iki elini aferin.
Hey.
Şimdi arayalım. Un.
Un. Ben koyabilir miyim peki un?
Evet, güzelce çırpman lazım önce onu.
Ama biraz koyacağım un. Çok koymayacağım. Yoksa çok kötü olur panini.
Tamam. Hadi karıştır şimdi. Karıştır.
Karıştırıyorum. Çok güzel oluyor.
Güzel karıştır.
Hmm. Ah, ne güzel güzel. Hadi koyalım. Ben koyabilir miyim?
Tamam, ben doldurayım, sen de koyacaksın. Sen karıştır, karıştırmazsan panini güzel olmaz da.
Tamam. Karıştırıyorum.
Şimdi yavaş yavaş koyacağız onu. Tamam.
Koyacağım.
Sen karıştır, ben yavaş yavaş dökeceğim. Ama karıştırmalısın devamlı.
Hadi ben koyacağım onu.
Tamam ama yavaş yavaş. Hadi ben karıştırayım, sen koy. Yavaş yavaş koy. Devamlı koy. Koy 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 koy. Stop. Tamam. Çok güzel.
Hadi sıra ben.
Şimdi çok güzel karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Hmm.
Anne, hmm, bana da geldi. Biraz daha un mu?
Evet, bekle.
Olur.
Tamam. Evet, karıştırmaya devam edebilirsin.
Karıştırıyorum.
Şimdi ne koyuyoruz Berken? Ondan sonra süt koyduk, yumurta koyduk.
Başka un.
Un koyduk.
Ve de başka
Bir kaşık.
tuz.
Bravo Berken'e. Haydi karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştıralım.
Ha, haydi şimdi tuzu da sen koy bir kaşık.
Ben.
Baştan doldur güzelce.
Tamam, yeter bu kadar. Bravo Berken'e. Şimdi bunu... Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Nereye geldin vardın?
Bizim eve. Sen nereye gelmek istersin?
Ben de. Aha, Berken gel. Evet, şekerleriyle yine.
Ne yapıyorsun?
Merhaba Berken. Ne oldu? Ne var elinde Berken?
Ne? Kertenkele.
Wow. Bakabilir miyim?
Bak.
Göremiyorum. Buraya koy. Heh.
Bak. O da olmuyor.
Wow. Wow. Ne kadar güzel.
Sanki alt kısım bir sırıtıyor gibime geliyor. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor?
E, alt kısım baştan beri biraz daha kötüydü zaten.
O şeyden nem almış ya orası.
Evet.
Olmadı oraya bir perde daha geçerim kuruduktan sonra yarın.
Olabilir. Ama arkadaşlar çok güzel oluyor.
Zaten bugün buraya kadar. Zaman var ama boya kurumadan boya boya üstüne vurmayayım diye vurmayacağım.
Sen daha iyi bilirsin aşkım.
He?
Sen daha iyi bilirsin aşkım.
E ama adamlar öyle diyor, ben ne yapayım?
Güneşi görüyorsun mu? Çok güzel. Hava süper. Hadi hayırlısı olsun. Ve bahçemizin son hali. Tam son değil ama.